Irak'ta nüfus sayımı başladı. Hükümetin ilan ettiği 2 günlük sokağa çıkma yasağı yürürlüğe girdi. Sabah saatlerinden itibaren ülke genelinde başlayan nüfus sayımı süreci halkın günlük yaşamını etkileyen bir dizi önlemle gerçekleştiriliyor. Hükümet bu önemli sürecin sağlıklı bir şekilde yapılabilmesi için 2 günlük sokağa çıkma yasağı ilan etmişti. Yasağın ardından sokaklar oldukça tenha kalırken sayım görevlileri mahalle mahalle dolaşarak her hane için gerekli bilgileri toplamaya başladılar. Irak hükümeti nüfus sayımının eksiksiz ve doğru bir şekilde yapılabilmesi için 120 bin kişilik bir personel ordusu görevlendirdi. Sayım görevlileri evleri tek tek ziyaret ederek aile başına demografik, ekonomik ve sosyal bilgileri topluyor. Her sayım görevlisi ellerinde taşıdıkları tabletler aracılığıyla anında toplanan verileri ulusal bilgi sistemine gönderiyor. Bu dijital sistem verilerin daha hızlı ve güvenilir bir şekilde işlenmesini sağlıyor. Sokağa çıkma yasağı nedeniyle şehirlerdeki sokaklar sabah saatlerinden itibaren boş kaldı. Yasağın sonlanacağı saat 21'i 22 Kasım'a bağlayan gece yarısı olarak belirlendi. Bu önlem sayım işlemlerinin kesintisiz ve güvenli bir şekilde yapılabilmesi için kritik bir rol oynuyor. Irak'taki bu nüfus sayımı yalnızca demografik verilerin toplanmasından ibaret değil, aynı zamanda ülkenin ekonomik kalkınması ve altyapı planlaması için de büyük önem taşıyor. Hükümet bu verileri kullanarak daha verimli bir kalkınma planı hazırlamayı ve ihtiyaç duyulan altyapı projelerine yön vermeyi hedefliyor. Nüfus sayımı, yaş, cinsiyet, eğitim durumu, iş gücü gibi çeşitli bilgileri gelecekteki ekonomik büyüme için temel oluşturacak. Bu sayım, ülkenin stratejik planlaması açısından da önemli bir adım olarak görülüyor. Elde edilen veriler, yerel yönetimlerin altyapı yatırımların doğru noktalara yönlendirilebilmeleri için yardımcı olacak. Özellikle sağlık, eğitim, ulaşım ve diğer kamu hizmetleri alanında gerekli iyileştirilmelerin yapılabilmesi için doğru verilerin elde edilmesi kritik bir önem taşıyor.